ÇANAKKALE Zaferi kutlu olsun. Çanakkale, Çanakkale Zaferi, Çanakkale, Çanakkale Zaferi, Çanakkale Zaferi, Çanakkale Zaferi, Çanakkale Zaferi, Çanakkale Zaferi, Çanakkale Zaferi, hey hey hey. Hey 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 Çanakkale hey. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Hey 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 Çanakkale Zaferi, Çanakkale Zaferi, hey Çanakkale Zaferi, Çanakkale, Çanakkale, Çanakkale Zaferi kutlu olsun hep birlikte. Çanakkale Zaferi, Çanakkale, Çanakkale, Zaferi, Çanakkale, Çanakkale Zaferi, Çanakkale, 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 hey Çanakkale, hey Çanakkale, hey Çanakkale, Çanakkale. Ne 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 ne. Siz bu videoyu izlerken 10 Ocak olabilir ama ben bu videoyu 9 Ocak'ta çekmek. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Kutlu olsun XD. Kutlu olsun XD. Kutlu olsun XD. Bye bye. XD, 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 X, XD.